Ödüm kopuyor ağzımdan kaçıracağım da sana Yılmaz diyeceğim diye.
Aman kaçmasın Züleyha, herkes bizi kardeş sanıyor.
Biliyorum ama dayanması çok zor Yılmaz. Sevdiğim adama abi demeye yüreğim dayanmıyor.
Sen onu bir de bana sor. Sana bacımmışsın gibi bakmak o kadar kolay mı?
O Gülten denen kızı da dibinde görünce iyice sinirlerim bozuluyor. Yılmaz benim abim değil, sevdiğim diye haykırmak istiyorum.
Ne oluyor?
Çiftlikte bir şey mi oluyor acaba?
Bilmem.
Ya yokluğumuzu fark ettilerse?
Nereden fark edecekler Züleyha? Şimdi anlarız.
Nereye gidiyorsun?
Züleyha sen çiftliğe geri dön, kimse görmesin hadi.
Yalnız gitme.
Git hadi Züleyha çabuk.
Büyük hanıma haber verdiniz mi? Ama bir durun hele ya, bir durun hele ya. Büyük hanım geldi. Büyük hanım. Anne burada.
Anne! Anne! Anne!
Büyük hanım, ben şimdi oradan...
Anne! Dur! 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 Yapma! Allah'ım! Anne! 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 Dur! Anneciğim! Anne! Anne! Yılmaz! Anne! Tut, tut, sıkı tut. Sıkı tut Yılmaz. Allah aşkına. Tut.
Böyle gel.
Hay Allah. Yardım edin çocuklar.
Gel böyle.
Aman aman dur, kafasını çarpmayın yavaş. Allah'ım çok şükür. Yavaş, yavaş. Allah'ım yavaş yatın. Yavaş. Nefes alıyor mu? Ha? Allah'ım sen bize yardım et yarabbim. Dur çekilin, çekilin üstünü örteyim. Çekilin, çekil. Tamam canım, tamam. Tamam anne. Hadi kaldır. Yavaş, yavaş, yavaş. Hadi. Çekil, çekil, çekil.